Açsana komiserim.
Söyle.
Ne yaptınız
Lan sesi çıkmıyor. Çıkmaz bir daha. Boşuna bekleme. Ama sen ne oldu adamlarıma? Öyle de bakalım da. Sıra sana geliyor yavaş yavaş Berzan. Hazır mısın? Allah belanızı versin. Ferhat! Ferhat! Ne oldu başkan?
Lan
Lan oğlum sen kaçıncı bizi alalım lan?
Kimsin lan sen?
Kimsin lan sen?
Biz sümüklü velet için daha kimleri vereceğiz lan? Konuşsana lan sen kimsin?
Konuşsana lan sen kimsin?
Başkan ne yaptım ben? Ne dedim? Ne yaptım?
Berzan Ne oldu?
Berzan ne oldu? Ne yapıyorsun
Nasılsın sen kendine gel.
Bu hayvanın peşinden gelenler Feray'ı aldılar.
Vay
Adamları Gelip
Onu geberttiler. Gelip bizi birimize bulacaklar. Ne adamı lan bu işler? Bu kadar ya.
Dur. Dur başkan.
Geberteceğim.
Kurtulalım.
Başkan yapma.
Kurtulalım. Yeter lan.
Dur başkan.
Yapma dur. Kurtarabiliriz Feray'ı.